Cebinizdeki cihaz, güvendiğiniz iletişim aracınız bir anda bombaya dönüşüyor, hem de binlercesi aynı anda. Kulağa bilim kurgu filmlerindeki senaryo gibi geliyor değil mi? Ama dün Lübnan'da tam da bu yaşandı. 15.30 sularında Hizbullah üyelerinin çağrı cihazları patlamaya başladı. Bir değil iki değil binlercesi ve bu patlama çılgınlığı bir saatten daha fazla sürdü. Sonuç mu, onlarca kişi hayatını kaybetti. 3000'e yakın insan yaralandı. Lübnan Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre yaralılardan 2000'den fazlasının durumu kritik. Hastaneler yaralılarla doldu taştı. Sokaklarda tam bir kaos yaşandı. Öyle ki ülkenin iç güvenlik birimi insanlara ne olur yollardan çekilin, yaralıları hastaneye taşıyamıyoruz diye yalvardı adeta. Sadece Lübnan'da değil, İran'ın Lübnan Büyükelçisi de bu patlamalarda yaralandı. Suriye İnsan Hakları Kurumu'na göre de ülkelerinde 14 kişi bu çağrı cihazı patlamalarından yaralandı. Sosyal medyaya düşen görüntülerde insanların bel hizasında patlayan cihazlar, ortalığa saçılmış çağrı cihazı parçaları ve tam bir kaos görünüyor. TV ve cep telefonu kayıtlarında hastanelerin nasıl dolup taştığını görmek de mümkün. Peki nasıl oldu bu iş, biz siber saldırıyla mı karşıyayız, yoksa Homeland dizisinde anlatılanlara benzer filmlerde görebileceğimiz cinsten inanılmaz bir istihbarat operasyonuna mı tanık olduk? Peki biz bizim cebimizde taşıdığımız cihazlar, bunların akıbeti ne olacak? Gelin önce olayı bir anlatayım. Wall Street Journal'la konuşan bir Hizbullah yetkilisi grubun yakın zamanda yeni bir çağrı cihazı sevkiyatı aldığını söylemiş. Bu cihazlar bildiğiniz eski moda telsiz aletleri, çağrı cihazı pager olarak biliyoruz. Genelde sadece mesaj alıp gösteren cinsten. Ben çocukken Philips marka benim de vardı. Önce dayımda, sonra babamda, sonra da ben olmak kaydıyla bir süre kullanmıştım. İlkel dandik yer yer mesajı bile zamanında alamayan cihazlardı. Reuters'un haberine göre, Hizbullah bu tek yönlü çağrı cihazlarını, İsrail güçlerinin yerlerini tespit etmesini önlemek için kullanıyormuş. Ortalıkta tabi hemen dedikodular yayılmaya başladı. Hakerler bu cihazlara bir şekilde kötü amaçlı yazılım bulaştırmış, bu cihazların ısınıp patlamasına neden olmuş olabilir diye. Wall Street Journal'ın kaynağına göre bazı üyeler çağrı cihazlarının ısındığını hissetmiş ve patlamadan önce fırlatıp atmışlar ve bu patlamalarda yerel saatle 15.30 ile 16.30 arasında yaşanmış. Hizbullah yetkilileri de hemen bir açıklama yaptı tabii ki. Çeşitli birimlerimizi ve kurumlarımızı hedef alan bir saldırı bu dediler. Tabi parmaklarda hemen İsrail'i gösterdi. Malum geçen Ekim'den beri iki taraf arasında gerilim had safhada. İsrail Savunma Bakanlığı ise şu aşamada bir yorum yapmadı.
Rojdertel'e konuşan ismini vermek istemeyen bir Hizbullah yetkilisi, bu İsrail ile savaştığımız neredeyse bir yıl boyunca başımıza gelen en büyük güvenlik skandalı demiş. Ama aslına bakarsanız bu tarih boyunca gördüğümüz en büyük güvenlik skandallarından birisi, ama asıl soru şu: nasıl başardılar bunu? İlk akla gelen tabii ki siber saldırı oldu, yani çağrı cihazlarının pillerini aşırı ısıtıp patlatacak bir yazılım saldırısı. Lübnan Yayın Kuruluşu'na göre ilk raporlar çağrı cihazlarının sunucusunun ele geçirildiğini, içine aşırı yükleme yaparak bir yazılım yüklendiğini söylüyordu. Bu da lityum iyon pillerin aşırı ısınıp patlamasına neden olmuş olabilir. Ama sosyal medyaya düşen görüntülere bakınca insan bu kadarı sadece pilden çıkmaz diyebiliyor, çünkü patlamalar bayağı büyük. Ortalıkta dolaşan bir fotoğrafta Gold Apollo AP900 diye bir çağrı cihazının parçalanmış hali görünüyordu. Başka kaynaklara göre de model Gold Apollo R924'müş ve lityum iyon pil kullanıyormuş. Şimdi AP924 kalem pil kullanıyor. Evet, kalem piller de patlayabilir ama görüntülerdeki gibi büyük patlamalara yol açmazlar. R924 veya Hizbullah'ın kullandığı başka bir model lityum iyon pil kullanıyorsa, bu daha tehlikeli patlamalara neden olabilir tabii ki. Ama yine de birden fazla kişiyi yaralayacak kadar büyük patlamalar pek olası değil. Bu da akıllara tabi başka bir ihtimal getiriyor. Tedarik zincirinde sızma. Eski bir FBI çalışanı Jack Williams'a göre durum şöyle: bu patlamalar sadece pillerden kaynaklanmıyor ve büyük ihtimalle İsrail bu çağrı cihazlarını ele geçirip içine patlayıcı yerleştirdi. Bu olay özellikle teknoloji göndermenin zor olduğu yerlerde tedarik zinciri güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Williams'ın söylediğine bakılırsa bu iş hem teknoloji dağıtımında hem de Hizbullah'ın tedarik zincirinde adamları olmasını gerektiriyor mu? Tedarik zincirini ele geçiriyorsunuz tamam da Lübnan'ın dört bir yanında patlayıcı dolu cihazları olsun istemezsiniz herhalde diye ekliyor. İşte burada devreye köstebekler giriyor. Ve bu cihazları tam da olması gereken kişiye ulaştırıyor. Salı günü ortaya çıkan bazı haberlere göre de Hizbullah son zamanlarda iletişimini güvence altına almak için çağrı cihazlarını arttırmış. Nedeni de İsrail istihbaratının diğer iletişim kanallarını çoktan ele geçirmiş olmasıymış. King's College London'dan savaş çalışmaları uzmanı Lucas Olejnik şöyle söylüyor: hacklenme ihtimali düşük gibi görünüyor, çünkü böyle bir etki yaratmak için çağrı cihazlarının içine patlayıcı koymamız şart. Son gelen haberlere göre Hizbullah'a yeni çağrı cihazları teslim edilmiş. Bana kalırsa asıl olay bu teslimat sırasında olur. Orta Doğu ve Kuzey Afrika Risk Yönetim Şirketi, Lab International'ın istihbarat başkanı Michael Horowitz'e göre eğer bu bir tedarik zinciri saldırısı ise hazırlanması yıllar sürmüş olabilir. Bir tedarikçiye sızıp yeni çağrı cihazlarının içine patlayıcı yerleştirmek gerçekten büyük bir operasyon olmalı.
Horowitz ayrıca şöyle söylüyor, bu çok ciddi bir güvenlik ihlali, özellikle de cihazların içine patlayıcı yerleştirilmiş ki bu bana göre en olası senaryo bu. Bu İsrail'in Hizbullah'ın tedarikçilerine güvenli iletişim için kullanılan yüzlerce belki binlerce cihazı teslim edecek kadar sızmış olduğu anlamına geliyor. Ve tabi bu saldırının zamanlaması da çok manidar, patlamadan saatler önce İsrail şöyle bir açıklama yapmıştı: Hizbullah saldırıları yüzünden evlerini terk eden 60 bin kişiyi Kuzey İsrail'e geri geçirmeyi hedefliyoruz, hatta askeri bir harekatın da kapıda olduğunu söylemişlerdi. Horowitz'e göre bu olay daha büyük bir saldırının habercisi olabilir. Büyük ihtimalle Hizbullah'ın iletişim ağlarını alt üst etmeyi amaçlıyorlar. Ya da belki de İsrail sadece bakın istihbaratımız ne kadar güçlü demek istiyordur. Horowitz'in dediği gibi bu sıradan bir operasyon değil, sadece birkaç kişiyi yaralamak için bu kadar zahmete gitmezsiniz. Bu patlamanın bu arada uzaktan bir komutla, hatta özel bir çağrı cihazı mesajıyla tetiklenmiş olması da mümkün. Bazı görüntülerde insanlar tam patlamalar olurken çağrı cihazlarına bakıyorlardı. Tesadüf mü bilemeyiz, düşünsenize en güvendiğiniz cihazın içinde fark etmediğini bir bomba var. Bu arada bu İsrail istihbaratının mobil cihazları tuzaklayıp hedef aldığı ilk sefer değil, 1996'da yaşanmış bir olay var. İsrail Gizli Servisi birkaç terör saldırısının arkasında olduğu iddia edilen bir Filistinlinin cep telefonunu izlerken uzaktan patlatmıştı. Tabi bu iddia İsrail tarafından ne doğrulandı ne de yalanlandı, sadece telefonlar değil, 2010 yılında Stuxnet diye kötü niyetli bir bilgisayar virüsü ortalığı kasıp kavurdu. Amerika ve İsrail'in ortaklaşa geliştirdiği bu virüs İran'daki nükleer santrallerdeki gaz santrafüjlerinin kendi kendilerini parçalamasına neden oldu. Amaç da İran'ın uranyum zenginleştirme programını sabote etmek, yani anlayacağınız teknoloji ve istihbarat dünyasında neler dönüyor neler. Peki tabi asıl soru, bu tip bir saldırı bizim cebimizde bir bomba taşıdığımız anlamına mı geliyor? Bir hacker uzaktan bizim telefonlarımızı patlatabilir mi? Bunun kısa cevabı hayır, ama gelecekte evet de olabilir. Bu saldırıda olayın herhangi bir cihazı uzaktan patlama şeklinde olmadığı gayet açık, bir tedarik zinciri sızıntısı olduğu aşikar. Cebimizdeki telefonlar neden bu şekilde patlayamaz peki? Öncelikle basit, bu pillerin içinde patlayıcı madde yok. Telefonlarda ve neredeyse tüm elektronik cihazlarda kullanılan lityum iyon pillerde bulunan elektronik sıvı yanıcı olsa da patlayıcı değil. Peki neden büyük bir patlama yapamazlar? İşin sırrı pillerin enerji yoğunluğunda. Günümüz akıllı telefonlarında pil kapasiteleri genellikle 2000 ile 5000 0 mahallesi arasında değişiyor. Bu da yaklaşık olarak 7.6 ile 19 watt arasında bir enerji anlamına geliyor.
Mesela iPhone 12'nin 10.78 wattlık bir bataryası var. Samsung Galaxy S21 Ultra'nın ise 18.8 wattlık bir bataryası var. Peki bu ne demek? En yüksek kapasiteli pillerden birini ele alalım, 19 watt olsun, bu yaklaşık 68.400 joule eder. Karşılaştırma yapmak gerekirse bu enerji miktarı yaklaşık 1-2 çay kaşığı benzinin aniden tutulmasına benzer bir etki yaratabilir. En fazla kaldı ki bu enerji normal şartlarda bir anda açığa çıkmaz. Bu enerjinin patlamaya dönüşebilmesi için pilin içindeki bütün kimyasalların neden reaksiyona girmesi gerekir. Bu da normal şartlarda pek mümkün değildir. Yani en güçlü akıllı telefon bataryası bile Lübnan'daki gibi birden fazla kişiyi öldürecek veya ağır yaralayacak bir patlamaya neden olmaz. Bunun için kesinlikle ek patlayıcılar gerekir. Kısaca normal bir akıllı telefon bataryası en kötü ihtimalle yanabilir veya şişebilir ama asla bir bomba gibi patlamaz. Sizi yaralayacağından pek korkmanıza gerek yok. Çok uzun süre planlanmış bir operasyon büyük ihtimalle. Ama tabii şu ihtimalleri göz önünde bulundurmak lazım. Mesela düşmanınız bir devletse ya da devlet kadar güçlü bir kurumsal teorik olarak cep telefonunuzu gerçekten havaya uçurabilir. Bunu da tabii yapması için telefonunuzu gizlice ele geçirmesi ve içine patlayan bir şeyi yerleştirmek gerekir. Bunu da şöyle yaparlar: telefonun piline aşırı ısınıp patlatmak, bunu da pile bağlanan bir nikel krom telle yapabilirler. Bu telefonunuzu kesinlikle mahveder, hatta sizi bile yakabilir. Bu yangınlar siz uyurken, telefonlar genellikle şarjdayken olsa, tüm şehirde yüz binlerce ev siz uykudayken yanarak kül olabilir. Ama daha etkili bir yöntem var. Pili daha küçük bir pille değiştirip kalan boşluğa RDE patlayıcısı ve küçük bir devre kartıyla doldurmak. Bu devre kartı bedelli bir koşul gerçekleştirdiğinde patlamaya neden olur. Bomba da devre kartı şeklinde olduğu için asla elektronik cihazların içinde tespit edilemez. Yani uçağa binerken yapılan kontroller bile işlevsiz kalır. Ya da kalabilir. Ama şöyle bir şey var, eğer düşmanınız bu kadar ileri teknolojiye sahip telefonu patlatmak yerine onu bir dinleme ve takip cihazına dönüştürmek için kullanabilir ve bu çok daha mantıklı bir çözüm olur. Ön arka kameraları, mikrofonlar, sensörler, GPS ve baz istasyonu sinyalleri, mesajlarınız, arama kayıtlarınız derken bulunmanız çocuk oyuncağına dönüşür. Hatta siz telefonunuzu kapatınız bile sizi takip etmeye devam edebilirler. Sizi bir keskin nişancı füze ya da drone ile hedef almak yerine kazaya karışma hızı sağlayabilirler ve bu günümüzde çok kolay bir yöntemdir.
Klasik haber bültenlerini geçip şahsi yorumlarıma gelirsek ki araya şahsi yorumlarımı da eklemiştim, asla telefonlarımızın içinde bomba olup olmadığını anlayamayız. En olarak gelecekte değiştirecekleri pil teknolojileriyle cep telefonu, tablet, dizüstü bilgisayar, bluetooth kulaklık, akıllı kol saati ya da akıllı bileklik, hatta akıllı anahtarlık, akıllı yüzüklerle vs bizi hedeflediklerini asla bilemeyiz. Örneğin kolumuzdaki kol saati patlasa bileğimiz parçalanır ve elimiz kopar. Herkes askeri düzeyde profesyonel ilk yardım eğitimi almadı, yanında turnike ve yaralanma örtüleri vs taşımıyor, bu durumda kan kaybından ölmek kaçınılmaz olur. Ya da kulağımızdaki kulaklık patlarsa ne olur, kulak beyne bağlı hayati organda direkt ölürüz ve bu senaryoları o kadar çok ki çeşitlendirilebilir. Örneğin kafa lambalarını ele alalım. Firma üzerinde tuş olsun, onunla ışık güçlerini ayarla, yerine Bluetooth koymuş, telefona bağla, telefonla ışığın şiddetini, rengini vs ayarla diyor. Bunu yaptığınızda belki akıllı bir cihaz kullanıyorum, konforlu birisiyim artık diye düşünebilirsiniz. Ama minicik bir komutla alnınızda duran cihaz patlayabilir. Sıra geldi elektrikli otomobillere, onlar da anında patlayabilir veya yazılım kontrollü oldukları için minicik bir yazılımla kilitlerler, siz aracım var hatta SUV halk diliyle Jeep diye sevinirsiniz ama araç çalışmaz. Elektrikli olmayan güncel araçlar da yazılım destekli ve o araçları da yazılımla kapatabilirler, çalışmaz hale gelebilir. Ülkemizde ise her an her şey olabilir, bu yüzden hazırlıklı olmamız gerekir. Peki ne yapmalıyız? Kara düzen bir araç bulundurmalı ve bu araç SUV kategorisinde olmalıdır. Ülkemiz yazılım ve donanımı kendisi üretmeli, dışa bağımlılığımızı ortadan kaldırmalıdır, evlerimizin altında sığınak olmalıdır. İlk yardım eğitimi, silah kullanma gibi eğitimleri vs almamız gerekmektedir ve en önemlisi hayati bir kuruluş olan Türk Telekom'u devletimiz tekrardan eline almalıdır. Ülkemizde geçmişte iki deneme olmuştu, birisi interneti kesmişler ve savaş uçaklarımız doğu illerimiz yerine Eskişehir'e inmişti ve pilotlarımız yakıtımız bitiyordu, havada düşebilirdik diye kızmıştı. İkincisi de bir gün boyunca tüm ülkede elektriği kesmişlerdi. Son olayda devletin hiçbir kurumunda Türk harici insan çalışmamalı. Zamanında Yahudileri devlet kurumlarına yerleştirmişler, sonra başka yabancılar, şimdi Suriyeliler vs bunlar asla olmamalı. İçerideki köstebek hain bunlardır. Yani bir savaş çıksa ilk seni sırtından bıçaklayan olurlar. Ülkelerde gurbetçi mülteci olabilir ama hiçbirisi devletin ana kadrolarında yer almamalı. Mesela Suriyeli çöpçü olsun devlet memuru yerine gibi. Bu iç güvenliğimiz, istihbaratımız için çok önemlidir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yorum yapmaktan çekinmeyin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Dileyenler teşekkürler butonu ile destekte de olabilir. İlk yapay zeka videomdu. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.